Ben kafamı böyle gömeyim. İstediğiniz yere bana dur deyin.
Dur.
Şöyle karta bakalım.
Evet.
Kapattım.
Tamam, sinek 3.
Ya salak niye
Ne olduğunu bilmiyorum.
Mami niye söylüyorsun Mami ya?
Güzel. Geliyorum bu desteği çok yavaş bir şekilde açıyorum abi.
Tamam. Bize bak el çabukluğu yapma bize.
Şimdi şöyle. Abi kartın neydi?
Kupa altı, kupa altı.
Ben senin kartının destede kaçıncı sırada olduğunu biliyorum.
Vuruş kopartma ya.
Ve parmağımı şıklattığımda artık sen de biliyorsun.
Aha.
Sence senin kartın destede kaçıncı sırada?
Nasıl biliyor?
14. sırada geldi, bir anda geldi. Parmağını şıklattığında geldi bana.
2, 3, 4,
Doğru söylüyor.
İnanamam bak buna ben.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 kart geçiyorum.
Tamam 16. sırada, 16. sırada olsun.
Geçti abi artık ya, nasıl olacak abi?
Olmuyor. Teknik olarak olmuyorsa bir şey diyemem.
Abi nasıl olabiliyor bu ya şu an?
Olur.
Büyü yapılıyor.
15, 16 olsun.
Yapma sakın, yapma, buradan çıkmasın sakın.
Fark etmez.
Ya nasıl
Abi.
Lan ne yapıyorsun?
abi ya?
Abi 14'te kalacaktı ya.
Abi sıfır kart. Abi 14'te niye durmuyor?
Nasıl olur bu?
Gözünüzün önünde.
Ya bu nasıl oldu ya?
Çok yavaş bir şekilde desteğin en üstüne bıraktım. Çok yavaş. 1, 2, 3 yapıp desteğe vurduğumda senin kartın desteğin en altına iniyor. Daha iyisi var. Parmağımı şıklattıktan sonra sen ve tüm chat tüm desteği kupa altı olarak göreceksiniz.
Efsane kart lan.
Lan.
Oğlum siz de mi öyle görüyorsunuz lan yoksa?
Ben görmüyorum. Ben görmüyorum.
Ben de öyle görüyorum.
Yok. Ben bir şey
Ben sinek 3
Yok, ben de normal.
normal görüyorum.
görüyorum şu an. Sinek 3 görüyorum.
Yo, ben Joker'de gördüm.
Şöyle abi, bu bir hipnoz. Bu bir hipnoz. Eğer parmağımı tekrardan şıklatırsam ve kupa altıyı kenara ayırırsam desteği olduğu gibi görmeye devam edersin.
Ya
Nasıl lan?
Nasıl lan?
nasıl böyle bir şey olabiliyor ya?
Ya hipnoz oldu abi işte.
Hipnoz abi.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?